Değerli arkadaşlar, optik formları okumamıza yarayacak zipgrade programının tanıtımını yapıyorum. Play Store'dan öncelikle ZipGrade'i aratıyoruz ve yüklüyoruz arkadaşlar. Ben de şu an yüklü olduğu için aç diyor. Ee, yükledikten sonra açıyoruz ve karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Tabii şu an sizde bu ekran sıfır olacak. Hiçbir şey yok. Benim yapmış olduğum sınavlar şu an görünüyor. İlk etapta ne yapacağız? En alttaki soldan ikinci ikona basıyorsunuz ve sınıflarınızı oluşturuyorsunuz. Bakın ben şu anda sınıfları oluşturmuşum. Siz yeni sınıfı yazacaksınız. Mesela ne olsun yeni sınıfımız? U on iki diyelim ki E sınıfı olsun. Kaydet diyoruz. Sınıfınız, sınıfınız bakın en alta geldi. Sonra ne yapıyorsunuz? Onun yanındaki sınıflar ikonunun yanındaki düğmeye basıyorsunuz. Buradan da öğrencilerinizi kaydediyorsunuz. Bir defaya mahsus yapılacak bir işlem bu arkadaşlar. Her sınavda yapmıyorsunuz. Ee, bakın öğrencileri bu şekilde benim kaydettiğim gibi kaydedeceksiniz. Önce öğren-, öncelikle yeni öğrenci diyoruz ve buradan ismini yazıyoruz. Ne diyelim? İbrahim Halil Babaoğlu diyelim. Evet. Burada zipgrade kimliği. Buraya ne yazılacak? Sınıf numarasını yazacaksınız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört diyelim ki örnek olsun. Hangi sınıfta okuyor bu öğrenci? U on iki E'de okuyor diyelim ki. Kaydet dedik bu öğrenciyi. Demek ki bu numarada bakın ne verdi size? Bir uyarı verdi. Tüm öğrenciler içinde benzersiz olmalı. Bu ne demek? Demek ki bu numaralı bir başka öğrencimiz var. Biz buna bir de beş ekleyelim. Kaydımızı yaptık. Şöyle bir bakalım. İbrahim, evet, gördüğünüz gibi ismimiz burada var. Sağ üst köşede bir kalem işareti var. Buna bastığınızda öğrenciyle alakalı daha önce girmiş olduğunuz bilgileri değiştirebilirsiniz. Öğrenciyi silebilirsiniz yine aynı şekilde. Devam edelim. Buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Evet, bu ana ekrana geliyoruz. Öğrencilerimizin tamamını bu şekilde kaydettik. Kaydettikten sonra sınıflarımızı da oluşturduk. Her öğrenciyi sınıflara atadık. Akabinde de testimizi yükleyeceğiz. Yeni teste basıyoruz ve testimizin ismini buraya yazıyoruz. T R Y Ö S Türkiye Geneli Deneme Sınavı bir dedik. Cevap anahtarına basıyoruz. yirmi, elli, yüz e, soruluk optiklerimiz var. Standartlarda bunlar. Onun dışında siz de kendiniz e, optikler tanımlayabiliyorsunuz. Biz yüz questions form denen kısma basıyoruz ve optiğimizi bu şekilde tanıtmış oluyoruz. Daha sonra sınavı yapacağımız sınıfların düzeylerini belirliyoruz. Hangi sınava, sınıfa yapacaksak bunları buradan işaretliyoruz ve e, sınavın tarihini istersek buraya kaydedebilirsiniz. İstediğiniz tarihte yapabilirsiniz. Mesela diyelim ki ben bu sınavı dört Ocak'ta yapacağım. Tamam diyorum. dört Ocak'la kaydolmuş oldu. Kaydet diyoruz. Kaydettik. Kaydettikten sonra diğer aşamamız anahtarı, cevap e, anahtarını oluşturmak olacak. Anahtarı düzenle kısmına basıyoruz ve anahtarları, cevap anahtarını buraya yerleş şey yapıyoruz. E, giriyoruz. A, B, C, D, E. Ben böyle Sırayla birkaç tane yazayım. yirmiye kadar yapalım. Aynı öğrenci gibi kodladım ben de. Gördüğünüz gibi bilmeyen bir öğrenci gibi. Zigzag. Şimdi bu tamamlandıktan sonra arkadaşlar e, puanlama sistemine geçiyoruz. Sağ üst köşedeki ayarlar kısmına basıyoruz. Standart olarak her bir sorunun bir puanı var. Normal şartlar altında siz diyelim ki sınavınızı neye yuvarlayacaksınız? yüze çevireceksiniz. yirmi tane soru işaretlediğimize göre her bir sorunun değeri kaç olmalı? beş olmalı. beş dedik, buraya kaydet dedik. Kaydettikten sonra arkadaşlar artık e, öğrenci diyelim ki dört tane soru cevaplandıysa dört kere beş yirmi, yirmi puan almış olacak. Siz de bunu böylelikle görmüş olacaksınız. Bu da tamamlandı. Şuradan artık kağıtlarınızı taramaya geçebiliriz. Ben daha önce e, kodladım birkaç kağıt gör, örnek olsun diye. Şimdi kağıtlara taraya basıyoruz ve öğrencinin optiğini okumaya başlıyoruz. Önce optiği tanıyalım. Burada bakın e, isim, soyisim, sınıf, e, sınavın ismi, burada zipgrade I D dediği sınıf numarası e, ve eğer seçenekli ise, yani A kitapçıklıysa A kitapçığı, B kitapçığı, bunları buradan seçiyorsunuz. Ve öğrencinin gördüğünüz gibi bu tabi yirmi tane soru değil, daha fazla kodlanmış. Bunu da ben göstereceğim. Ee, şu optiğin dört bir yanında siyah gördüğünüz gibi noktalar var. Bu siyah noktalar çok önemli. Bunlar kesinlikle e, yıpranmamış olmalı. Öğrenci tarafından karalanmamış olmalı. Çünkü bunlar eğer karalanırsa e, uygulamamız bunları okuyamıyor. Yırtılmışsa uygulamıyor. Eksikse uygulamıyor. Diyelim ki fotokopi çektiniz ama orası çıkmamış. E, okumuyor. Ona dikkat edeceksiniz. Daha sonra ben şöyle bir tanesini göstereyim. Bakın yeşil bir çerçeve oluştu siyah çizginin noktanın etrafında. Biz bu dört tane e, noktayı telefonumuzdaki bu uygulamanın ekranında yeşil olarak gördüğümüz an artık okuma tamamlanmış oluyor. Şöyle ben onu ona göre odaklıyorum. Gördüğünüz gibi bir deklanşör sesi çıktı. Şu an artık kağıt okunmuştur. E, T R Y Ö S Türkiye Genel Deneme Sınavı, öğrencinin numarası, ismi ve burada almış olduğu puanı görüyorsunuz. E, yüz üzerinden beş puan almış. Neden beş puan almış? E, beş tane e, sorudan sadece bir tanesini sanırım doğru cevaplandırmış. Yanlış söylememek adına kağıdı incele, bunu da görmüş olalım bu arada. Kağıdı inceleye bakıyoruz. Gördüğünüz gibi bu kırmızı noktalar e, öğrencinin cevapları, sarı noktalar doğru cevaplar, yeşil olan öğrencinin doğru çözdüğü cevaplar. Bakın burada bu forma göre e, tabi bu rastgele okuduğumuz için böyle görünüyor. Bir tane soru tek doğru çıkmış. Demek ki salladığı zaman öğrenci böyle bir sonuç o sonuçla karşıya karşı karşıya kalabiliyormuş. Bakın beş yüz slash yüz eşittir beş virgül sıfır yazmış. Bu ne anlama geliyor? Ee, yüz puan üzerinden bu öğrenci beş puan almış demektir. Zaten sadece bir tane soruya doğru cevap vermiş olacak.
Bunu böyle okuduktan sonra bakın altta boş kısım var. Boş yazıyor diyor. Bakın. Bu boş dediğimiz şey de öğrencinin boş bıraktığı e, soru numarası. Birazdan daha gerçekçi bir e, denemeyi okuyacağım. Hatta şu anda da bunu göstereyim. Daha iyi olur. Daha önce yapmış olduğumuz herhangi bir denemeyi seçelim. Siz de görün. Metropol deneme diyelim ki bunu yaptık. Kağıtlarımızı tarayalım. Tam uygulanmış bir sınav. Burada rastgele bir kağıt yapalım. Bu niye böyle çıktı mesela? Çünkü daha önce bu öğrenciyi biz bir kere okumuşuz. Sizi uyarıyor program. Diyor ki bunu daha önce okudunuz. Eskisini mi tutayım, yenisini mi tutayım? Diyelim ki siz yenisini tut dediniz. Evet, böylelikle şimdi ekranı çok daha iyi gördük. seksen soruluk bir sınavımız var. Sınav yapmışız. on iki tane soruya doğru cevap vermiş. on üç tane de boşu varmış. Şimdi buradaki yüzde on beş ne anlam ifade ediyor? Bakın hemen ayarlar kısmına giriyorum. Buradan değildi, pardon. Sınav kısmına girmemiz gerekiyordu. Anahtarlar bölümü. Evet, bakın bir puan. Bu ne demektir? Yani on soru çözdüyse orada on tane soru. Şöyle kağıdı inceleme kısmına girelim. Öğrencimiz neredeydi? Evet. Şöyle bir bakalım. seksen sorunun on iki tanesini cevaplandırmış. Dolayısıyla on iki tane sorunun doğru cevaplandığını burada görüyoruz. Bakın ekranda da öğrencinin cevap kağıdını görmüş oluyorsunuz. Yeşil olanlar öğrencinin doğru cevaplamış olduğu kağıtlar, şey, sorular olmuş olacak. Evet. Biz bu puanlamayı yüz üzerinden çevirmek istiyorsak ne yapacağız? Hemen onu da gösterelim. Anahtarı düzenleye gidiyoruz. Ee, sağ üst köşedeki numaraya basıyoruz ayarlar kısmına ve şuraya da mesela seksen soru olduğuna göre bir nokta yirmi beş dersek yüze tamamlayacak soruyu. Puanı daha doğrusu. Şimdi kağıtları incele dediğimizde Yunus'un kağıdına bir bakalım. Evet, baktığımızda evet bu sefer yüz üzerinden on beş aldığını görüyoruz. on beş puan almış demek ki. Bunu da bu şekilde görmüş olduk arkadaşlar. Peki. Diyelim ki siz bir deneme sınavının sonuçlarını öğrencilere göndereceksiniz. Hemen deneme sınavını seçiyorsunuz. Kağıtları inceleye basıyorsunuz ve buradan çıkan sınavın hemen sağ üst köşede report kısmı var. Ee, ne şekilde göndermek istiyorsunuz? Diyelim ki P D F olarak ya da G C F olarak göndermek istiyorsunuz. P D F olarak göndermek istediğimizi düşünelim. Şu an dosya oluşturuluyor. Evet. Ee, neyle göndereceksiniz? Diyelim ki WhatsApp'la göndereceksiniz. Neyi seçtiyseniz dosyalarım diyelim ki biz bunu seçtik. Ve şu an dosyalarım kısmına bu form gönderilmiş oldu. Bastığınızda artık bunu görmüş olacaksınız arkadaşlar. Sonuçları. Evet.
Evet arkadaşlar, programın tanıtımı burada sona erdi. Hepinize dinlediğiniz için ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kolay gelsin diyorum.